Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir videodayız. Yani seriye başlayacağım. Arkadaşlar, ben video dışı falan kazdım. Şuradan falan. Yani öyle kazdım. Böyle madenler falan buldum. Elmas buldum. Altın yan yana buldum. Sonra dedim şöyle kazarak dedim ki bence bunu bir seri haline getirelim falan dedim yani. Öyle. Yani sonra da kazdım yani şöyle videoyu başlattım. Açtım yani videoyu. Şu anda MC'deyiz. T-Launcher. Yani öyle kalacağız işte yukarı doğru. Yani konsepti anladınız yani. Hardcore zaten. Normal. Yani hardcore. İleride zaten şehir kuracağız da. Bir dakika. Maden mi bu? Maden bulduk galiba. Aa, direkt Mineshaft'te çıktı bura. Tamam. Mineshaft. Oo. Buraya ben en iyisi hiç girmeyeyim. Daha iyi. Aa dur. Şurada sandık var. Raylar. Parlayan meyve. Sonsuzluk geldi. Ya bana... Aa tamam, demir. Tam bunu diyecektim. Demir lazım diye. Ya bir demir lazım şu an. Bir demirle kaçtı. Bir demir daha bulmamız lazım. Hemen şuradan yapayım ben kazma kendime. Bir de arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Hadi bakalım. Dur. Girdi. Eyvah. Geliyor. Konsept biter. Yapma. Hardcore çekiyorum, yapma. O çok fena ya. Gelme. Sen gelme. Sen hiç gelme. Arkadaşlar gelmiş gelmiş. Bunlar sürü halinde geliyorlar ya. Aa, patates çıktı. Onun çıkma oranı yüzde kaç? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar yani bunun çıkma olasılığı kaç, onu yorumlara yazın.
Sen nasıl girdin oradan? Dur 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 dur. Öleceğim. Aa, elmas. Tamam. Kaç demirimiz var? Dur. Demirler nerede? Ben demir kazmıştım. Ne oldu demirlere? Allah. Ha tamam, buradaymış. 2 tane demir var.
Yemek yedikten sonra geliyorum.
Tamam. Arkadaşlar bir tane demir buldum. Dur. Burada ömürcek var. Ömürceği öldürelim. Ömürcek. Ömürceklere hayır. Bu çok fena. Bu çok fena. Gelmesen. Sen gelmesen ne olurdu? Nereden geldin sen? Burada bir yerde onlardan olması lazım ya. Bunlar çok fena. Dur. Ya da dur, yapmayayım. Direkt bizim mekana gireceğim. Nereden girdik ya bizim mekana? Aa, buraya gelmeyeceğim. Hiç gelmeyeceğim buraya. Kapat hatta, kapat. Kessem mi ya bunu? Hadi keseyim gel. Niye tepki vermiyorum? Ha şimdi ver. Hadi bakalım. Biz en son şurada bulmuştuk. Daha yapacağım. Odunum çok az kaldı. İnşallah bitmez odun. Yoksa bir daha çıkacağım. Dışarı çıkacağım. Yani dışarı çıkacağım derken de yani şey. Siz anladınız işte. Madenden çıkacağım. Koyduk. Ha. Hayır. Tam bundan ısıtacağım. Şöyle eski kılıçla ısıttım.
Şöyle burada. Ya dur. Bunları koyamıyoruz mu biz ya? Keşke konulabilse ya. Aa. Aa. Oğlum bu konuluyor mu? Niye demiyorsunuz? Hayatımda ilk defa duydum ha. Bilmiyordum. Ya. Çiti ısıtalım. Hadi. Hadi. Olur mu? Olsun. Oldu. Yetti. Tamam. Ucu ucuna. Yes. Yaptı. Ve bu kadar. Bakın. Başka elmas. <clears throat> Demir falan var da ben ısıtamıyorum ki demiri. Odunum aslında şu odunları alabilirim ya. İyi olur. 2 saat şimdi kıracağım ya. Çok işimi görür. Bir de Mineshaft'teyim ya. Değerlendireyim. Tamam ya, yeter bu kadar. Aha. Ben bunu almış mıydım ya? Aa, büyülü altın elma çıktı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunu zor zamanda yiyeceğim. Büyülü altın elma çıktı. Aa, buraya da güzel base yapılır ha. Dümdüz. Allah Allah. Çok iyi ha. Tam base yapılmalı. Şöyle küçülsek. Oy, bura tam base'lik. Bura çok iyi. Desem bile var burada. Anlamadım yani. Ya, sizce burayı ev mi yapsak, base mi yapsak? Şöyle. İyi olur ya. İleriki bölümlerde yaparız galiba. Belki yani yapabiliriz.
Aa, burada elmas var da diğer olmayan bütün canlılar da var yani. Yani olmayan dediğim fena canlılar var. Olmayan canlı yok. Aha bir tanesi gördü beni. Naneyi yedim. O gelmeden tamam. Yani zombiler gördü. Neymiş James John Cena. Efekt de koyamam. Kaç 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 kaç. Abi özür dilerim. Gelmeyin. Gelme. Üstüme üstüme. Çık. Çık. Sudan çık. Hızlıca. Sen nasıl gelebiliyorsun? Sen gelme. Sen. Ya tamam. Biliyorum şey yapabildiğini. Tırmanabildiğini biliyorum da suda nasıl tırmandı? Tamam. Ah, vur. Elmas yok mu elmas? Elmas istiyorum ben. Ya ileride serverlara da geçeriz de. Eyvah. Sen gelme. Ah, oha oha oha. Çok vuruyor, çok vuruyor. Gelme. Hardcore serisi bitti. O nasıl oldu? <laughs> Ama o nasıl o kadar hızlı vuruyordu ya? Şok oldum ben şu an ya. Öldür öldür. Öldür de bitsin öldür. Öldür öldür. Al öldür ha. Oha. Lan. 3v1 atmayın lan. Kim 3v1 atıyor oğlum? Oğlum inek. Sen kaç.
Niye ne suçu var lan?
Arkadan bir ses geldiyse özür dilerim. Ah. Ya öldür de bitsin al. Zaten öldüm ya. Ha, öldür. Oğlum küçük zombi hepinizden daha iyi vuruyor ya. Allah Allah. Ya sunucuya mı geçsek ya? Heh. Beyler sunucuya mı geçsek? He geçecek ya. Sunucuya bağlanak.
Ya ben şu anda şoktayım. O küçük zombi nasıl beni kesti onu anlamadım. Arkadaşlar bir saniye. Şu anda bu şifreyi göremezsiniz. Görmeyin de. Dur. Bir saniye. Şifreyi göremezsiniz. Yani hemen geliyorum. Tamam. Girdim. Veya başladık. Başlıyor mu girsek Skyblock mu ya? Eğer bence bir Skyblock girelim ya. Ne diyorsunuz? Bir girelim Skyblock hadi. Ne oluyor? Ya ben de en son biraz kastım. Kasmıştım da. Beyler. Sandık ne? Neyse biz adamıza geçelim. Ben adamda da biraz kasmıştım eskiden. Eskiden ben hep bu sunucuda oynuyordum. Yani şöyle adamıza. Arkadaşlar yani isteyen gelsin adaya. Yani sunucuya gelin. Orada beraber kasalım yani. İsterseniz yani gelin. Orada beraber kasılırız işte. Yani size ev falan yaparız. Yani. Bu arada ismim arkadaşlar Besk. Göstereyim hatta. Besk yani D yazıyor yanında. Dur. İsmim Besk, oradan anlarsınız zaten. O 36 tane kaktüs olmuş. Hemen sat diyoruz. Tamam. Ben böyle böyle kasılıyorum işte ya.
Arkadaşlar yani zaten başka kişiler var burada. Yani <laughs> ya arkadaşlar bir tane adam var. TP atıyor bana da. Delireceğim ya. Kaç dakika oldu ya? Neyse. Burada da bir kişi yapıyor. Yani öyle evler var zaten. Hatta yapım aşamasında olan apartmanlar falan var. Yapıyoruz yani öyle. Yumurta falan var. Ama arkadaşlar buraya izinsiz girilmiyor. Yani buraya izinsiz girilmez. Girmeyin de. Çok karışık da. İşte yani girmeyin diyorum. Bura özel de. Arkadaşlar şu benim ilk yaptığım sistemde. Giremiyorum yani. Böyle bastığımda açılıyor, bastığımda kapanıyor falan. Burada hapishane falan var yani. Kaçmışlığım falan var hapishanede. Öyle bir şeyler yap. Hatta Skyblock'ta TR rekoru kırmışlığım bile var. Yani hatta göstereyim. Burada yani TR Skyblock yani en büyük ağaç ev var. Bunun içini daha yapmamıştım ya. En son bunu yapıyordum da sonradan vazgeçtim. Burada da böyle bir sistem var. Yani böyle. Ya zaten çok döşenecek bir yeri yok. Yani öyle anlamayın. Var da işte zor döşenir. Büyük. Arkadaşlar o zaman ben videoyu kapatsam mı? Yoksa bir dakika 2 dakika daha oynayalım mı yani? İsterseniz biraz kasalım ya. Ha, ne dersiniz?
Arkadaşlar sizi de sunucuya bekliyorum. Yani en sonunda sunucunun ID'sini falan göstereceğim. Yani nasıl gireceğinizi. İsmini göstereceğim. Dur ya, zırh kalmamış. Koyalım. Biraz zırh. Arkadaşlar yani demek istediğim o ki yani siz de sunucuyu beklerim. Kasabiliriz yani beraber, hep beraber kasalım diyorum. Öyle yani kasarız hep beraber işte. Bana belirtin chatte. Sunucuya geldiğinizde chatte bana belirtin. Videoyu izledim diye. O zaman gelirsiniz adaya. Yani öyle. Şurada kasılıyorum zaten. Sonra şu yoldan da şöyle bir heykel var. Burada da başka biri var. Şurayı hep beraber gelin. Şurayı dolduralım. Baya büyük bir alan yapacağım buraya. Hep beraber yaparız yani. Bir de tekrardan özür dilerim arkadaşlar. Arkadan ses geldiği için. Yani öyle. Hadi ben kapatıyorum videoyu. Ama son bir şey daha göstereceğim. O sunucunun şeyini. Şöyle arkadaşlar. mc.muscraft.com Öyle kaydı olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.